Merhabalar arkadaşlar, yeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Aslında epeydir bu video isteniyor ama bir türlü vakit bulup ben böyle bir video çekemedim. Daha fazla konuşmadan biz bu videoya başlayalım. Evet, başlıkta okuduğunuz üzere videomuz üniversite hakkında, Almanya'da eğitim hakkında. Böyle bir video 3 sene önce 2019'da çektim diye hatırlıyorum. Tam emin değilim. Ama şimdi de size böyle aktualize edilmiş bir video, update olmuş bir video çekmek istiyorum. Okul eşyalarımı tekrar göstereceğim. Bir aya kaldı. Üniversitelerin yeni dönem açılmasına, yani kış dönemin açılmasına ve bunlara da değinmek istiyorum. Ne zamandan ne zamana kadar üniversitemiz oluyor. Böyle kategori kategori geçeceğim. İlk önce dediğim gibi üniversitelerimiz bizim ne zaman başlıyor arkadaşlar? Mesela şimdi kış dönemi, önümüzdeki 22-23 senenin kış dönemi Ekim ayında başlıyor. Ekim'in ortasına doğru. Ve bu birinci ayın sonuna kadar devam ediyor. Bu 3 ayın içinde amfide vesaire kurslar, dersler oluyor. Bunları ziyaret ediyorsunuz isterseniz. Yani mecburi, bazı dersler mecburi, bazıları ise mecburi değil. Mesela 14 ders varsa 7'si genellikle mecburi oluyor, 7'si de genellikle mecburi olmuyor. Ve birinci ayın sonundan, daha doğrusu ikinci ayın başından, yani Şubat'ın başından Nisan'ın başına kadar tatiliniz oluyor. Ama tatil değil. Bu iki ayın içinde sizin pestilinizi çıkarıyorlar. Tatil diyorlar ama o birinci ayın sonundan ikinci ayın başından sonra bir sınav dönemi zamanı başlıyor. Bu üçüncü ayın sonuna da denk gelebilir. Çok şanslıysanız ikinci ayın başına da denk gelebilir ve hemen çalışıp sınavlarınızı atlatıp 2 ay tatil de yapabilirsiniz. Bu çok farklı. Ben şimdiye kadar maalesef ki bir ay ders zamanım oluyor. Yani üçüncü ayın ortasından itibaren 2 haftalık bir tatilim oluyordu aslında. Bakalım bu dönem nasıl olacak? Belki inşallah daha farklı olur diye ümit ediyorum ama sanmıyorum. Çünkü gittikçe çoğalıyor dersler. Ve dediğim gibi genellikle şans meselesi, çoğunun ikinci ayın ortasına gelmeden sınav dönemi bitiyor. Çoğunun üçüncü ayın sonunda bile dersi, sınavı oluyor ve maalesef hiçbir tatil yapamadan, tatili olmadan, boş günü olmadan o tatil bitmiş oluyor ve yeni döneme başlıyorsunuz. 2023'ün yaz sezonuna başlıyorsunuz. Yani diyeceğim şu ki şans, gerçekten şans meselesi. Biliyorsunuz ki ben neredeyse 2 sene önce üniversite değiştirdim. Ve o üniversitede gerçekten ilk haftasında sınavlarınızı yazıyordunuz ve tüm hikayeniz boştu. Bu üniversite maalesef öyle değil. Maalesef. Evet, iki üniversitenin de dediğim gibi iyi yanları, kötü yanları vardı ama diğer üniversitemi daha çok özlediğim gibi görüyorum. Her neyse, orası daha çok Almansı bir üniversiteydi ve gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Şu an burada üniversite karalama falan yapmıyorum ama sadece hani bana göre öbür üniversitem bana daha iyi yatkındı. Burayı çok istiyordum 15 yaşından beri ama gel gör ki <laughs> Çarşıdaki hesap şeye uymadı mı deniliyor. Ve anlatmak istedim size. Ve bu dönemden sonra, daha doğrusu başladıktan sonra üniversiteye, işte Almanya'da şu var bir de arkadaşlar, kendi cetvelinizi, yani şu saatte şu dersim var, şunun hepsini kendiniz girip başvuru yapıyorsunuz, kendiniz ayarlıyorsunuz. Türkiye'de nasıl bilmiyorum. Dediğim gibi ben Almanya'da doğup büyüdüğüm için tek Almanya'nın ders sistemini, okul sistemini, üniversite sistemini biliyorum. Yatkınım ve Türkiye'dekiyle hiçbir alakam yok. Hiçbir fikrim yok. O yüzden yorumlarda yazarsanız çok merak ediyorum. Çünkü yani biraz araştırıyorum ama Türkçem yetmediği için fazla da anlamıyorum. Her neyse, dediğim gibi kendi planımızı hazırlıyoruz. Bunu birkaç hafta önce hazırladım. Ve orada işte mesela sabahtan akşama kadar üniversitem dolduğu oluyor. Veya öğlen gidip öğlen sonrasında bir iki saatlik boş olup akşama yine ders olduğu var. Eski üniversiteyken hani iyiydim. Evim yakındı. Şimdi de yakın ama burada büyük şehir. Büyük şehir oldu mu resmen yarım saatte varıyorsunuz 5 dakikalık yola. Düşünün yani. Ya lambalarda, ışıklarda kalıyorsunuz veya bizim burada saat 3-4'ten sonra tam rush hour, yani bütün herkes işten çıkıyor ve inanılmaz derecede bir trafik oluşuyor maalesef. Ben hiç böyle bir trafik görmedim hayatımda. Yani resmen köyden gelip bir şehre yerleştim ve tam tersi şeyleri yaşıyorum. Orada bizim otobanlar bomboşken buralar dop dolu. 10 dakikalık yol biz oha derken burada 10 dakika aa yakınmış 2 dakikalık gibi geliyor. Her neyse, lafım başka yönlere çekiyorum neredeyse. Üniversite sorularınızı cevaplayacağım. Mesela şu an biliyorsunuz ki ben öğretmenlik okuyorum. İnşallah birkaç senem daha var. Ne zaman biter hiçbir fikrim yok. Çoğu kişi soruyor ne zaman biter abla veya ne zaman bitiyorsun, hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Dediğim gibi üniversite değişikliği oldu. Üniversite değişikliği oldu. Şu dersler burada bambaşka olduğu için daha yazmamış olduğum sınavlar var. Onları yazmam lazım. Birkaçı alındı, birkaçı alınmadı derken ben de bilmiyorum maalesef ne zaman bitecek. O yüzden bu soruları sormazsanız sevinirim. Çünkü ben kendim bilmiyorum. Ben biliyorsunuz ki matematikle Türkçe okuyorum. Yani bunlar hepsi bir tabii ki Almanca görüyoruz bunları. Türkçe'de de Türkçe konuşuyoruz fakat genellikle Almanca ile kıyaslıyoruz. Çünkü sonuçta bizim ana dilimiz neredeyse Almanca. Türkçe de olabilir, annemiz babamız Türk de olabilir ama biz Almanya'da doğup büyüdüğümüz için genellikle Alman kültürü, Alman insanlarla iç içeydik. Zaten kendiniz de biliyorsunuz biraz aksanım, yani aksanım yoktur belki ama biraz böyle konuşurken kelimeleri arıyorum kafamda. Yani benim bile Türkçem böyleyse başkalarını bilemiyorum. Oysa ben kendi Türkçeme çok iyi diyorum. İnşallah da öyledir. Ve bu arada Türkçe okuyalı neredeyse ikinci senemdeyim. İnanılmaz derecede düzeldiğini fark ediyorum yazış şeklimde. Yani konuşmamda tamam yine belki düzelmiş olabilir ama yazı şeklinde çok çok düzeldiğini fark ettim. Yani iyi ki Türkçe okuduğumu gördüm ve iyi ki diyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz hatalar yapıyormuşmuşum. Yani kimse de düzeltmiyordu beni. Mesela var mı? Gidiyor muyuz? Bunların hepsini ben birleşik yazıyordum. Meğersem hep ayrı yazılıyormuş. Bunları öğrendiğimde bir şok geçirdim. Hayatımda hiç görmedim. Türkçe dersim yoktu ki benim hayatımda. Nereden bileyim?
Evet, komple başka bir konudan konuya atlıyorum. Bu arada bu videonun sonunda da size bir ödül olarak çantama ne var videosu çekeceğim. Update olarak. Evet, üniversitemiz böyle arkadaşlar. Her 6 aya ücret ödüyorsunuz. Tabii ki bunlar devlet üniversiteleri. Özel üniversiteler aylık 300-400 eurodan başlıyor aylık. O kadar pahalı ki. Tabii aslında yapılır ama devlet üniversitesi varken bence bizim zaten Almanya'da genellikle arkadaşlar devlet üniversitelerinde okunuyor. Yani öyle kimse fazla özel üniversitelerde okumuyor. Gerek duyulmuyor. Çünkü herkes her üniversite istediği zaman girebiliyor zaten. Notları yeterli olunca. Herkes zaten üniversiteye de girmek için notlarını düzeltiyor. Daha doğrusu iyi bir not yazmaya çalışıyor. Eğer ki diyecek ki ben meslek yapacağım, o zaman zaten fazla kimse takmıyor notlarını lisede. Bizim Almanya lisesinde diyeyim. Evet arkadaşlar. Üniversite hakkında daha da sorularınız varsa, böyle detaylı bir sorunuz, bu videonun altına yazın. Ben böyle üstün körü konuşmak istedim sizinle ve ardında da çantamı göstereceğim zaten. Şimdi hep beraber çantamda, üniversite çantamda, okul çantamda ne var partına geçelim. Evet arkadaşlar, bunu artık bilmeyeniniz yoktur. Bu TikTok'ta viral olan bir çanta. Bence o yüzden çok satış yaptılar. Bence o kadar satış yapmalarının sebebi bu. Bu bir de Charlotte Tilbury'nin Flawless Filter. Gerçekten de varmış arkadaşlar. Kullanın. Şu an yüzümde yok ama filtre gibi yapıyor. İnanmazsınız, pürüzsüz yapıyor. Çok güzel bir şey. Her neyse. Şimdi size bu çantayı göstereceğim, içine neler var. Marc Jacobs'ın Tote Bag. Hemen göstereyim içini. Arkadaşlar ilk önce telefonum var. Yani olduğu gibi göstereceğim arkadaşlar. Üniversiteye giderken ne götürüyorum? Böyle bir telefonum var. Bu benim iPhone 12 Pro Max. İnşallah seneye de 4. ay 5. ayda yenisini almayı düşünüyorum. Çünkü o zaman da Vertragım bitiyor. Sonra arkadaşlar elektronik eşyalara devam yapalım. iPad'im var. Ha bir de bu soru çok soruluyor. Üniversitede sen en çok neyi kullanmak istersin? Zaten bunu da gösterecektim. Laptopum da var, iPad'im de var. Şimdi size ikisinin de aslında gerekli olduğunu söyleyeyim. Laptopunuzu genellikle ben sınavlara başvurma, işte Stundenplanım, yani neyi nerede göreceğim, hangi ders hangi derse gireceğim ayarlaması. Sonra Hausarbeit, yani evde ödevleri yapmak için, yazmak için sayfalarca onlar için. Zoom meetingleri, yani bu genellikle sağ kolum, bu da sol kolum. Yani bu da olursa olur. Aslında önemli arkadaşlar. Olursa olur değil. Eğer ki çok fazla kağıt çıkartmak istemiyorsanız GoodNotes'um var benim. 12, 10 euro mu ne ödüyorsunuz bir kere ve her zaman kullanabiliyorsunuz. Ben de çok seviyorum aslında. Ama ben manuel çalışan bir insanım. Çoğu kişi artık analog çalışabiliyor. Yani direkt Otomatikmen iPad'den çalışabiliyor yeni nesiller. Ben ama kağıt nesiliyim. Yani kağıtta kaldım ben ve çok seviyorum kağıta dokunmayı. O kağıtta çalışmak benim için bir başka bir zevk. Bu benim zevk değil yani bu. Bakacağım, göreceğim. Eğer o an çok dersim yoksa ya bir tane dersim varsa tek iPad'imi götürürüm, kalemimi. Yani o yüzden ikisi de gerekli arkadaşlar. Kağıt çıkartmak istemiyorsanız bu. Çünkü bütün hayatınızı bu içine sığdırabiliyorsunuz. Ve tüm derslerinizi de yazmak için, tıklamak için bu. Yani bu da çok, yani laptop genellikle. İlla Apple olmasına gerek yok. iPad'de de. Ama Apple'ların gerçekten iyi. Ya, bir yanlı kötü, çoğu programla uyuşmuyor. Onu düşünün de alın. Bizim bir tane daha var evde. O da Windows. O yüzden ondan da program açamadım. Ondan açıyorum. Bu da genellikle güzel olduğu için yani. Bunlar var arkadaşlar ve şunun içine sokuyorum. Veya bunu zaten önünde ben hüle aldım. Böyle koruyucu aldım. Üstünde kapak var bunun. Altına takmadım çünkü altı çok ısınıyor yoksa. Aslında hiç ısınmıyordu ama o kapağı takalı ısınmaya başlamış. Şu an soğuk. Evet, bu bunda arkadaşlar şöyle. Ve bunu H&M'den almıştım, H&M'den 10 euro mu neydi? Çok da güzel. Sonra gelelim çantamızdaki diğer ürünlere. Ve defterler aldım. Ben defterciyim. Haberiniz olsun. Aslında bunun kılıfları bambaşkaydı. Çiçekli böcekli. Çok da seviyorum ama bakalım canım sıkılırsa çıkarırım. Böyle beyaz kılıflar aldım gördüğünüz üzere. Şimdilik 4 tane var. Lazım oldukça daha da alacağım. Aslında fazla gerek kalmıyor ama ben bunlarla çalışabiliyorum. Gerçekten bunlarla çalışabiliyorum. İçte bu arada hiçbir şey yok. Yani böyle ne çizgisi var ne noktası var. Ben bu noktalıyı seviyorum veya böyle sade bomboş hiçbir çizgi kare hiçbir şey olmayınca. Yani çok seviyorum bunları. Gerçekten de favori. Bunlar Sostrene Grene bir defter belki 10 veya 15 sayfalık 3-4 euro. Yapacak bir şey yok. Seviyoruz. Daha sonra en sevdiğim not defterim. Not defteri değil, College Block. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Şöyle bunun markasını 10 yaşından beri acayip seviyorum. Yani kendimi bildim bileli. Kalın 90 gram. Zaten eski videolarıma bakarsanız okul videolarımı illaki görürsünüz. Hele ki pembe rengi. Pembe alırdım hep. Şimdi pembeden biraz sıkıldım. Yani bejdeyim veya siyah veya beyaz. Sonra bu da aynısı Sostrene Grene. Bu da kaç paraymış? 2.80. Aynı bu 4 euro. Pardon. Bu 4 euro. O civarı. Bu da arkadaşlar yine aynı bomboş. Bunu da çok seviyorum. Daha sonra bu da ajandam. Bunu çok soruyorsunuz. Ne zaman bir şey paylaşsam abla ajandan nereden? TK Maxx'ten aldım arkadaşlar. Orada hep farklı geliyor. Yani gitseniz bulamazsınız çünkü bir tane oluyor hep orada. Ama markasını söyleyebilirim size. Punch Studio. Şöyle yazılıyor.
punchstudio.com. Yani burada ürün yerleştirme falan yok. Hiç şey yapmayın. Mesela burada cetvel şey hangi derse gireceğimi de çıkarttırdım. Ondan sonracığım ne var başka? Sticker koymuşum. Stickerları çok severim ama güzel olanları. Sonra bu arkadan Allah'tan arkada şey var, böyle çantası var. Sonra işte mesela bugün ne yapacağım falan filan veya hangi reklam çekimi koymam lazım. Veya işte işlerimi halledince kırmızıyla çizgi yapıyorum, çok hoşuma gidiyor. Mesela bugün bunları yapacağım ve çoğunu da yaptım gibi. Çok hoşuma gidiyor o yüzden. Yani seviyorum ben bunu. Gerçekten çok seviyorum. İyi ki almışım. 10 euroydu bu. Evet, 2022-2023. Sonra arkadaşlar matematik okuduğum için şöyle bir şey arada lazım oluyor ve her zaman götürmüyorum ama siyah mat aldım ve bir kere aldım. Her zaman kullan. Kesin öğretmen oldum mu tam onu hala kullanmış olurum. 10 euro mu 15 euro mu neydi? Bir kere alayım dedim. Sonra düşündüm öğretmenlikte de kullanırım. Sonra arkadaşlar cüzdanım var. Para cüzdanım. İşte bank kartım, işte üniversite kartım, ne bileyim işte bildiğiniz kartlar var içinde. Sonracığım en sonunu kalem kutuyu sakladım, en güzelini. Sonra şöyle ilk yardım çantam. Bunu da Jack Mus'tan almıştım. Yani içinde aldığım eşyanın dışındaydı. El kremim var şöyle. Böyle rengi hoşuma gitti. Biliyorsunuz bu aralar bu vazomun renkleri falan hoşuma gidiyor. Daha sonra ıslak mendil dezenfektan. Bu arada seccademi de koyacağım daha içine, onu kullandığım için. Normal peçete, tempo ve maske lazım olursa diye. Bir de falım sakızım varmış içinde. Bu çantayı öğretmenlik yaparken de götürüyorum zaten. Biliyorsunuz haftada 2 kere yapıyorum. Evet. İçine daha şey koyacağım. Yara bandı. Onu unutmuşum. Koymuştum aslında ama lazım olmuş herhalde. Bitirmişim. Daha sonra işte sonuncusu olarak şunu geçen aldım. Bu kalem kutum 30 euroydu. İçim yandı ama bir daha böyle bulamam diye aldım. Aslında bu kalem kutusu değil arkadaşlar. Bu aslında makyaj çantası ama ben kalem kutusu olarak kullanıyorum. Genellikle öyle yapıyorum. Çünkü bunlar daha bir güzel oluyor normal kalem kutulardan. Ve gerçekten de acayip içine eşya sığıyor. İçinde işte şu en sevdiğim iki kalemim var. Hani yazıp silebiliyorsunuz. Bu Almanya'da bilenler biliyor. Frixion Pilot. Sonra içinde Kiko'nun dudak bakım ürünüm var. Tıraşım var. Kalem tıraşım. Sonra silgi. Sonra tüm diğer kalemler. Normal kurşun kalem. Sonra Friction'un highlighter'sı. Şöyle text marka. Sonra Midliner'ın text markaları. Midliner'ı bir ara o kadar aşıktım ki her rengini almıştım. Ama artık öyle fazla şeyim yok. Sonra normal iPad'in kalemi. Tipex'im var. Ya her şey var içinde aslında. Normal yine şöyle bir tükenmez kalem, bitmez kalem diyecektim. Ondan sonra siyah Frixion Pilot.
İşte sonra işte cetvel mi? Öyle bir şeydi bunun adı. Üçgen cetvelim de var ama onu ayrıca koyuyorum. Çünkü mahvediyor yoksa bunu. Öyle yani arkadaşlar. Başka da bir şey göremiyorum. Ha, küçük mini parfümlerim de var içeride. Bir dakika onu bulabilirsem, evet. Bir sürü var hatta. Şöyle. Bu Gucci'nindenmiş. Hatta sıkayım bir tane çünkü çok güzel kokuyor. Bir tane sıkayım çünkü üniversite lazım oluyor bazen. Öyle yani arkadaşlar. Bu da böyleydi. Bunun markası Le Crédit. Bu markayı biliyorum ama asla nasıl konuşulduğunu bilmiyorum. Le Crédit. Le Crédit ya da Crédit. Herhalde Fransız bir marka, bilmiyorum. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Üniversite çantam böyleydi. Buna sığmazsa da artık başka çantaları götürürüm. Her neyse arkadaşlar, umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Değişik bir video tarzı oldu. İlk başta üniversite hakkında konuşup sonradan da üniversite çantamı gösterdim. Ve dediğim gibi bu videonun altına detaylıca sorular sorun ki ben de size bir dahakine detaylıca bu sefer planlı projeli bir video çekerim. Şu an sizin için böyle bir üniversite öncesi Almanya'ya gelecek olanlar için küçük bir üstten bilgilendirme yapmak istedim. Dediğim gibi alta yorumlara yazın detaylıca. İnşallah diğer videomda cevaplarım. Hepinizi çok seviyorum. Instagram'da _Tugba Kar takip etmeyi unutmayın. TikTok'ta da _Tugbakar_1. TikTok hesabımı takip ederseniz, Instagram hesabımı takip ederseniz, bir de YouTube kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.